Gel canım. Hektor, buraya gelir misin? Hektor. Gel yavrum, Hektor. Oo. Gel Cesi. Cesi gel. Gel. Gel Cesi. Cesi. Tut. Tut Cesi. Cesi tut. Tut yavrum. Tut. Tut. Tut Cesi. Cesi tut. Tut. Cesi. Sen nasıl atlayacaksın oradan? Gel. Tut Cesi. Cesi tut. Tut. Tut yavrum. Tut. Şşt. Tut. Koş. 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 Gel. Gel. Hoppa. Aslanım benim. Aslanım benim. <laughs> Aslan parçam benim. Aslan parçam benim. Sen nereden geldin? Amacımız senin geçtiğini görmekti oradan. Sen nereden geldin? Yaramaz, buraya gel. Yaramaz. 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 Yaramaz, yaramaz, yaramaz. Çeksin, çeksin, çeksin. Ağzında ekmek var. Nereye gidiyorsun? Buraya gel. Buraya gel. Gel buraya, buraya gel. Aslan. Hoppa. Hop. Aslan. Aslanım. Aslanım benim. Hoppa hoppa. Aslan parçası bu. Aslan parçası bu. Gel. Gel. Hoppa. Hoppa. Şşt, tamam yeter. Yaramazlık yok. Yeter bu kadar. Yeter bu kadar yeter. Yeter bu kadar yeter. Yeter.